Adam kaçırmak demek ne demek?
Yanlışı var kız kardeş. Biz adam değiliz.
Ayşe göre şurada bıçak var. En yakın sensin.
Gece kalkıp Şihule'nin ümünü sıkabilir. Yahut Şihule'nin memesini kesebilir. Belki de benim yüzüme kakasını sürebilir. Güzel değilsen benden sorulur.
Ne? O zaman soru şu. Nerede soyunacağız?
Aydınlatan ateş böceğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin?